Evet, <laughs> aşk üçgenini tamamla. Evet, Bergüzar Korel, Gizem Soysal'dı. HE. Tamamlayın bakalım.
Halit Ergenç.
Öyle mi?
<laughs>
Evet, doğru cevap Halit Ergenç. Halit Ergenç 1001 Gece'de evli olduğu dönemde rol arkadaşıyla aşk yaşıyor. Bergüzar Korel sonra evleniyorlar. Engin Altan Düzyatan, Neslişah Alkoçlar, Ö.
Özge Özpirinçci.
Bakalım. Doğru cevap Özge Özpirinçci'ydi. Engin Altan Düzyatan'la Özge Özpirinçci 5 yıl kadar bir ilişki yaşadılar. Ardından ayrıldılar ve bir evlilik oldu. İdil Fırat, Mert Fırat, HD.
Oyuncu mu bu da?
Evet, oyuncu.
Hande Doğan gibi bir şey. Hande Doğan.
Doğan Demir mi?
Aynen.
Hande Doğan Demir.
Doğan Demir.
Evet, Hande Doğan Demir. Umut Evirgen, Alina Boz, SS. Buraya her şey gelebilir ya Umut Evirgen'in bu tarafındaki üçgene yani.
<laughs> Ama SS olduğu için Serenay Sarıkaya diyorum.
Serenay Sarıkaya diyoruz. Doğru cevap Serenay Sarıkaya'ydı. Evet, Kaan Yıldırım, Hande Erçel, MD. MD. Vatanım sensin. Renkli göz.
Miray Daner.
Hayır. <laughs>
Yani.
Murat Dalkılıç'tı. Evet.
Murat Dalkılıç.
Murat Dalkılıç, Hande Erçel. Caner Cindoruk, Selin Şekerci, FZA.
<laughs> Farah Zeynep Abdullah.
Evet, Farah Zeynep Abdullah doğru cevaptı. Özge Borak, Bülent Şakrak, AD. Eyvah eyvah.
<laughs> Nasıl yani?
Yani komedyen bir arkadaşımız.
Bilmiyorum. Egeli megeli olan mı?
Heh, evet.
Evet. Ata.
Ata Demirel.
Evet, bravo.